Seni mi aradı direkt Rıza baba? Burada mıymış yani? İstanbul'da.
Evet evlat. Buradaymış.
Ben de geçen gün mesaj attım. Hiçbir şey demedi bana. Gözün aydın dedi sadece. Neden ki?
Bilmiyorum. Herhalde vardır bir sebebi yani.
Ben tahmin ediyorum aslında ama.
Bak, en iyisi kendisine sormak. Anlatmak isterse tabii, değil mi?
Öyle, haklısın.
Ha, işte bak.
Abla?
Tunç.
Hoş geldin.
Canım benim. Oo. Of.
Çok özledim abla ya. Hoş geldin tekrar.
Aslan. Baba.
Gel buraya. Canım benim. İyisin değil mi?
İyiyim baba. İyiyim. Ay nasıl özlemişim. Oh.